Bunu ne yapıyoruz Tuğra?
Nus Brawl Stars dedi. Onun bütün omega kutularını açacağız.
Sonsuz zaten onlar.
Aynen sonsuz. Arkadaşlar ya özledik şu kutuları.
Arkadaşlar Tuğra bir sürü karakter çıktı. Ember falan çıkardı.
Amber Griff çıktı bana ilk başta. İlk güzel karakterler olarak.
Hadi bir tıkla.
Trick.
Şimdi ben tık tıklayayım.
Tamam.
Arkadaşlar ben, ben, bir, ben hepsini ben iki tane tıklayayım mı?
Sen tıkla bunu. Olur.
on bir yazdı.
Hadi ver bir şeyler. Ver bir şey.
İki yazması gerekiyor. Ne çıktı Rosa?
Kim geliyor olsa?
Bir tane daha.
El Primo.
Hangisi? Bir tane daha açalım. Tuğra istiyorsan e, bayağı açalım.
Aç aç kanka. Senin en şanslı. Kanka bana aniden kit vermesi yok mu?
Yok çıkmayacak şimdi.
Dur.
Omega açalım bir tane. Mega kutu açalım.
Omega aç. Kanka düşünsene kitliyormuşuz da kit çıkıyormuş.
Dur. Kaç yazdı? Bir tane daha mega kutu.
Bayağı iyi şu an.
Omega'ya geçelim biz en iyisi ya.
Aynen Omega daha iyi.
Star hediyesi açalım mı on tane?
Açarız kanki. Daha efsane çıkma ihtimali yüzde sıfır.
Kesin. Güzel. Oha.
Arkadaşlar Nus Brawl Stars.
Çok güzel.
Aynen. Brock güzel.
Hangi <gasps> gizemli.
Gizemli. Şaka mı ya?
Şaka değil gerçek.
Gizemli. İki kere gizemli geldi arkadaşlar.
Ya bence Omega kutu daha güzel. Arkadaşlar yalnız yalnız e, ben e, şeyimi ben zaten telefondan çekiyorum.
Destansı ve
Telefondan ben ne yaptım Tuğra? E, Car Parking'de
kanka bu bütün oyunlara gitmiş A P K indirmiş.
<laughs>
A P K'lı olmayan oyunlara bile A P K bulmuş bu çocuk. Arkadaşlar bundan korkulur. Telefon ustası.
ne çıkıyor? Nita.
Nita.
Güzeldir ya.
Aga be. İlk başta görüşünü kite benzettim.
Severim ben. Kit mi istiyorsun sen?
Aynen kit istiyorum.
Ben şans ellerinde kit çıkarmayacağım. Dur.
Kanka şarjın on beş.
Ya.
beş beş.
Şimdi.
Kanka açmaya devam, açmaya devam.
Gel sen şarjı tak.
Hadi.
Ben çekiyorum hadi.
Bir. Lan bir bile yazmadı. Nasıl? Ben beş yapmış. Oh my god.
Ne açıyorsun?
Hoy, Brock.
Zaten Larry ve Lowry.
Oh,
Larry ve Lowry.
güzel güzel.
Efsane mi çıktı sana daha deminden?
İki tane karakter çıktı.
Süper Ender açılıyor. Rico.
Rico severiz.
Severiz, güzeldir.
Evet, biz bütün karakterleri seviyoruz.
Aynen ya.
İki. Kuru.
Crow. Crow baba yapıştır.
Bu ne?
Lily. Arkadaşlar Kerem baya çılgınlaştı. Ben Tuğra'ya kasacağım diyor.
Kasıyor.
Kasıyor da.
Bir. Ya değil ya.
Narin.
Neyse. Güzel, severiz. Severim ben.
İyi güzel Daryl. Güzel o da.
Durun arkadaşlar.
Abi Crow çıkması şaka mı?
Durun arkadaşlar. Tura sen kit istiyorsun değil mi kardeşim?
Evet kis istiyorum. Ne yapacaksın? Hadi kis istiyorum.
Çıkarsın.
Alacağım mı?
Alayım mı?
Kanka ilk bir şey al. Spike alsana. Kit. Yapıştır baba. Kitimiz geldi.
Sevdik kitimizi.
Kanka şey alsana.
Sky.
Spike al sonra Leon al.
Tamam. Sabahtan biz, biz neden bunu düşünmedik derken ama onlar o kutuları özledik.
Aynen kutulardan açması daha heyecanlı oluyordu. Kutuları özledik arkadaşlar.
Nasıl oldu artık? Danstan duramıyorum değil mi Tura ben?
Kanka ben kameraman olmasam da.
Ben Dura, Durajo'yu çeken bir.
yirmi geldi o.
Aha yeni karakter.
Hadi.
Bunu alalım. Diğerkileri hepsi olur.
Kanka vallahi haberim yok.
Dur lan. Dur lan. Dur.
Kerem biraz da ben açsam olur mu?
Dur. Dur.
Ey George.
Tura dur. Buraya pastan bir sürü karakter açabiliriz. Hey. Dört. Versin.
Versene Watch. Olmaz Michael, bende de yok.
Doyum.
Dynamic severim. Kanka bence Dynamic çok güzel bir karakter.
Aa, ben de severim. Biz gerçek Brawl Stars'mış gibi davranan bence.
Aynen kanka.
Bir tane de
Dynamic'imiz geldi. Arkadaşlar şu an hayatımda hiç olmayan karakterler geldi bana.
gizemli.
Allah. Morty severim.
Alayım mı?
Paper.
Dur. İşte sana bir sürü karakter alır. Bak. Dur seç bir tane. Kardeş.
Seçeyim mi? Sen ilerlet ilerlet.
Dur.
Kanka kararımı verdim. Sam.
Bu olmaz mı?
Sam, Sam, Sam.
Sen. Sen reis.
Salak Sam. Onu seç.
Aga be. Şey.
Sam severim. Daha biraz daha alabiliyor muyuz?
Ya. Hayır. Herhalde.
Hala istediğim savaşı alabiliyorum.
Alamıyorum, alamıyorum. Alındı diyor. Affetti. Mortis çıkartalım.
Mortis çıkart kanka.
Tamam kanka. Efsanevi.
Spike.
Vay kostümü.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Brock mu?
Brock kostümü.
Hacker Brock geldi arkadaşlar.
Bir tane daha şurada var. Ey çok. Arkadaşlar ben bak.
Kerem iki dakika dans etme be.
<laughs> Ey çok versene bak. Açalım hemen beş dakikada.
Of!
Efsane. <laughs> Şey şans.
Ben tıklayayım mı kanka?
bir, iki, üç.
üç.
Ne çıktı?
Barley kostüm.
Üf, Usta Barley.
Aga be.
Güzel mük.
Severiz lan.
Ver gel gitsin.
Kanka biz gerizekalı mıyız?
Ver gitsin. Başlarım böyle işlere ya.
Harbiden ha, hepsini alacaksın geçeceksin kanka. Bol severim. Güzel. O da güzel.
Dur bu oyu biz direkt alalım.
Kanka bende kaç karakter oldu bir baksana.
Bakarız ya.
Ben bir bakayım hemen hızlıca.
Dur dur. Dur. Dur bak bu gerçek Brawl Stars artık senin için. Ama bir sürü güzel adam var.
Yes gene Michael Jordan K. Ey George versene watch.
Arkadaşlar yerimde duramıyorum ben.
Kerem lütfen iki saniyeliğine dans etmesen.
Dans etmem, dans etmem gerekiyor oğlum. Fark etmez. Ben Piper açmam.
Ne açtık?
Dans etmem. Sık.
Kanka aslan aç.
Alma, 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 alma. Bütün karakterler geliyor o zaman sana. Biz burada ne yapıyoruz? Eğlencesini çıkartıyoruz.
Ay. Kerem elim yoruldu ya. Biraz sen açsan.
Dur, dur, dur.
Abi Ciral geldi.
Dur. Dur. Bak hep Omega yazının üstüne.
Aha.
Bak şu Omega. Lan! Sen nereye bastın?
O, Omega'ya bastı. Ha bu da Omega, o, Omega kutu.
Hadi. Kaç yazdı? Korktum işte. Omega.
Hepsine tıklayamıyor ya. Ne gelirse gelsin kanka.
Omega Tura. Omega.
Tura en şanslıdır. Bu ne lan? Tura ben açayım bir kere. Benim elim şanslı.
Kerem bir kere durdursana bir şey diyeceğim.
Evet arkadaşlar Tura tuvalete gitti. Ben de açık koyayım. Bir yazdı. Sekiz mi çıktı?
Şaka.
Evet.
Kerem dünyanın en heyecanlı günü. Arkadaşlar bak direkt Brawl Stars yüklemeyin. Ee, Happy Happy Mod yükleyin.
Google'dan, Google Play'dan.
Google'dan Happy Mod yükleyin. Orada istediğiniz istediğiniz modu yükleyin. Ben, ben orada yükledim Brawl Stars'ı değil mi Kerem?
Evet. Lan otuz bir artı verdi koltuğa.
Hiç kimseye söylemezdim ama.
Söyle söyle. Dur o koltuğa otuz bir artı.
otuz bir.
Omega lan ne yapıyor elimde yok. Büyük kutu açıyorum.
Boş ver kanka ya.
Dur. Omega. Ya.
Arkadaşlar size bir soru yorumlara yazarsınız. Lazali'nin en sevdiği karakter.
Bir yazdı. Bir yazdı. Açalım. Penny. Güzel. Severim ben.
Güzel, severim.
Mega kutu açalım mı? Hep o, hep Omega açıyoruz bir kere.
Aç aç.
Mega kutu daha heyecanlıydı sanki ya.
Aynen ya.
Ya beş yazdı ya. Ya mega kutuyu özleyenler yoruma yazsın. Ah bu star hediyelerde Ender, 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 Ender.
Ender, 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 Ender.
Dans et arkadaşlar, ben hep dans ediyorum. <laughs>
Çekeyim. Dans et Kerem.
Nasıl tam? on iki yazdı.
Kanka güzel bir şey çıkmayacak eminim. Karakter versin. Yemin ederim geri yalarım. Lan bir koca kafanı, kafanı çek. Ver kanka ben geri, geri yalamak zorundayım. Çek lan beni.
<laughs> Bir tane daha karakter geliyor. Dur ben basayım.
Kanka kalan bir. Hadi. Nani.
Nani. Dans eden Ese bıktık yani.
<laughs> Sabahtan beri karakter.
<laughs> Ama
Karakter. Karakter. Karakter.
dans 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 ki.
Yaz yasasın olayım. El aleme soru ver.
Ya bu ne ya?
Allah'ına kurban olayım.
Abi şey yirmi beş yazıyormuş.
Kerem. Oh, oh, oh.
Bugün cuma eksik yapalım.
Kapamadım zaten.
on yazdı.
Ya ben seni vereceğim. Ne sıra sen bir sürü karakter çıktı.
Arkadaşlar şu an şanssız gidiyoruz. Şu an. Sadece şu anlığına.
on. on ne ya? Ya bu ne ya? Arkadaşlar bir ara Tura Omega kutu açmıştı. Omega kutuda Tura bir tane karakter çıkmadı. <laughs>
Kanka ben şanssızım. Kanka kaç karakterim var?
Ee, bilmiyorum vallahi. Bayağı var. Şu an arkadaşlar Car Parking'de size araba satmamı istiyorsanız abone olun. Tura
Arkadaşlar benim bu tontiş arkadaşımı üç yüz altmış dört aboneye kadar götürdünüz. Helal!
beni dört yüz abone yapın.
Kanka biliyorum bu videona hiç like gelmeyecek.
Arkadaşlar biz Arkadaşlar bir tane daha kutu atalım, ondan sonra videoyu bitirelim bence.
Takipçileriniz bizi hiç sevmiyor. Ben açacağım.
Tamam, tur alsın. Kaç yazdı? Bakalım.
dokuz.
on. on yazmış.
Hepsine dikkatli dikkatli olacağım. Yeter! Başlayacağım şimdi ya.
Evet arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Dur. Bay bay.